Ne?
Bugün bu toplarla resmi seçeceğiz. Bakın.
Arkadaşlar burada ne varmış?
Tabii ki de.
Toplar, ondan sonra sürpriz yumurtalar ve renkli renkli sakızlar varmış.
Evet. Evet.
Biz tabii şimdi hangisini alacağız anneciğim?
Bunu.
Biz ona karar verdik. O zaman iki T L'mizi paramızı Timuçin'e verelim. Al bakalım parayı. Şimdi nereye koyuyoruz?
İki saat.
Bir tane oraya. Bir tane oraya. Evet. Şimdi çevir bakalım. Aa, geldi. Tamam, bir tane sadece. Aa, ne çıktı?
Oo.
Kırmızı çıktı şansına. Hem de gülen yüzlü.
Evet. Evet çıktı.
Bakalım içinden ne çıktı? Gel bir babamıza götürelim. Gel şuraya. Gel koş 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 koş. Şu ileriye geç. Gel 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 gel.
Ne çıktı?
İleriye geç bakalım. Şuraya gel babası. Gel babası, şunu Timuçin'e açalım. Ver bakalım babası, gel bunu açalım biz. Bunun içinden ne çıkacakmış? Bakalım bunun içinden ne çıkacak? Timuçin aç bakalım oğlum onu. Kenarda duralım, kimseyi rahatsız etmeyelim değil mi anneciğim?
Evet.
Evet, şimdi Timuçinalp onu açıyor. Açıyor. Bakalım içinden ne çıkacak? Çok merak ediyoruz.
Açamıyorum.
Açamıyor musun? O zaman babamız bize yardım etsin. Babamız açarken Timuçinalp de.
Birisini, birisini alsın sonra bana versin.
Evet, açtı birazcık. Şimdi Timuçinalp açacak. Bakalım içinden ne çıkacak? Kağıt çıkacakmış gibime geldi anneciğim. Sanırım bizim iki T L'miz boşuna mı gitti gibi?
Hayır gitmedi.
Pek bir şey çıkmayacak gibi sanki. Aa, neymiş o öyle? Açalım bakalım.
Bak top şeklinde ya.
Evet, to, to, o gülen yüzlü emojili top değil mi anneciğim?
Sıcak gibi.
Evet, şimdi açtık.
Sıcak.
Açıyoruz bakalım. Babası Timuçin'e... Aa, ne çıktı? Gel bakalım. Ay, ne çıkmış, ne çıkmış?
Ay, ah, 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 ay, ay.
Ay ay, topun gidiyor, topun gidiyor. Ne çıkmış, o top mu?
Top.
Bakayım.
Ve
Arkadaşlar tenis çıkmış. Yaşasın. Bir tane de yumuşak şeker çıkmış.
bir de
Ve bir tane de, aa, bu topu aç. Döndür bakalım babası, bir yere döndür, döndür bakalım. Yerde nasıl dönecekmiş?
şuna.
Dönsün dönsün. Oo, çok güzel döndü. Dönüyor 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 dönüyor.
Dur dur dur.
Timuçinalp çok güzel döndü.
Tamam.
Bir de bunlar çıktı.
Susun. Bu ne?
Bu tenis topuyla raketi oğlum. Ondan sonra ah!
Hadi yakala yakala.
Ne? Gel sen nereye gitti? Ay, küçücük top kayboldu. Eyvah. Küçücük top Kayboldu.
Nerede?
Timuçinalp küçücük top nerede? Gitti vallahi. Anneciğim küçük topun. Aa bak şuraya nereye gitmiş. Gel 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 bakalım. Aa ta nereye gitmiş. Koş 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 bak ben sana göster. Tencerelerin olduğu yere koş bakayım. İşte orada. Hayır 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 hayır. Oraya gidemezsin işte. <laughs> Al bakalım onu. Al. Şimdi gel bakalım evimizde oynayacağız.
Koy hadi.
Evet.
Koy, kaybolur yoksa.
<laughs> O zaman bir bay bay yap arkadaşlarına.
Koy şunun içine.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın.
Şuraya koy, kaybolur yoksa.